Bu anlamda Fatih Erbakan babasına kırgın mı?
Yok, bence bu şekilde olması <clears throat> daha hayırlı oldu. Çünkü o zaman biraz önce söylediğiniz eleştiriler daha yoğun olacaktı ve bir miktarda belki haklı olacaktı. Yani siz orada babanızdan bunu devraldınız. Hazır bir koltuk vardı. Babanız kalktı, siz oturdunuz. Dolayısıyla bu şekilde olması, yine kendi tabiriyle tırnaklarımızla sökerek bir noktaya gelmemiz daha güzel oldu. Yine zaten bizim ilk partide görev aldığımız zaman da genel başkanlığa mı hazırlıyorsunuz, genel başkan adayınız mı olacak Fatih Bey dediklerinde, hayır, o da bütün milli görüşçüler için bu dava, bütün milli görüşçüler gibi bu davaya terlemek için girdi. Layık olursa, teveccüh görürse o makama da gelebilir, hizmet eder. Ama biz o terlesin diye davasına, milletimize hizmet etsin diye bu partiye girmesini sağladık demişti. Bizimki de aynen öyle oldu. Ve tabii ki yani biz bir de biraz önce söylediğiniz bu acayip iftiralar yüzünden eksiden başladık. Bir de bunların doğru olmadığını anlattık. Arkasından Erbakan Vakfı kuruldu. Erbakan Vakfı beş sene Türkiye'nin dört bir yanında teşkilatlandı. üç yüzün üzerinde Türkiye'nin dört bir yanında konferanslar verildi. Arkasından parti kuruldu ve parti de resmi olarak, teknik olarak sıfırdan tabii ki kuruldu. Hatta bu iftiralar yüzünden yıllarca birlikte olduğumuz pek çok arkadaşımızı da maalesef ifsad ettiler. Bize e, siyasi olarak düşmanlık gösterecek noktaya getirdiler. İşte Milli Gazete gibi, T V beş gibi aslında Erbakan hocamızın kurmuş olduğu, yıllarca bizim televizyonumuz, gazetemiz olan e, yapıları, bir takım milli görüşçü kuruluşları bizim aleyhimizde maalesef kullanacak noktaya getirdiler. Dolayısıyla hem eksiden hem de bu gibi dezavantajlarla e, başlandı ve çok kısa sürede çok büyük bir teşkilatlanma hamlesiyle çok e, büyük mesafe alındı. Dediğim gibi dokuz ay gibi kısa bir sürede seçime girme hakkı kazanıldı. Babadan oğula geçse, dediğim gibi babamızın kalkıp gel koltuğa sen otur demesi gerekirdi. Böyle babadan oğula geçme olmaz.